Hadi seni göndereyim. Bay bay.
Bay bay. <chuckles> Ah.
Oo!
Öldüm.
Oha! <laughs>
<chuckles>
Oha!
Nasıl öldüm ya?
Burada. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Viscera Cleanup Detail'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Zehra Şevval var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Şimdi tekrardan of, oyuna ne oldu?
Hop.
Oyuna tekrardan girdik. En son nerede kaldığımızı hatırlamıyoruz. Uzun zaman önce çekmiştik en son bölümü. Şimdi temizliğe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir yandan da sohbet edeceğiz.
Hop. Au! Ne oluyor be? Ne oluyor? Ay, ne oluyor? <chuckles> Kova beni baga soktu.
Her şeyi düşürüyorsun.
Lanetli kova.
<laughs> Hop.
Ya lan.
Şimdi asansörle yukarıya çıkacağız ikinci kata ama ikinci katın galiba çoğu yeri temizlenmedi. Hmm, Biz en son çıkarken kayıt almayı unutmuşuz.
Allah seni.
Autosave'e döndük. Yani otomatik kayda döndük.
Tüh be.
O kötü oldu bizim için. <laughs> Ha tamam.
Bunu sen götürsene ya. Ben bunu dökerim.
Ben bunu götüreyim direkt.
Yukarıda ne var bakayım bir. Varsa çöp getireyim. He. Tamam.
Hmm, ne oldu?
Yukarıda kovalar varmış. Mavi ışınlayıcı burada. İki tane temiz su kovası. iki tane sarı kova.
Tamam. Mavi ışınlayıcıdan şey yapıyoruz.
Gelmek istiyor musun?
Su kovası gönderiyoruz. Diğer kırmızı ışınlayıcıyı da diğer taraftan getirmemiz lazım.
Diğer kırmızı.
Onunla da sarı kutu göndereceğiz yukarıya.
Dur ben getirebilir miyim acaba o diğer ışınlayıcıyı? Dur.
Sen e, kırmızı ışınlayıcıyı yukarıya götürürken ben de bu cesetleri falan taşıyayım o zaman.
Kırmızı ışınlayıcı diğer yerde kalmış.
O
Burada farklı bir yere gidiyor.
nereye gidiyor?
Ee, bu orta orta taraf vardı ya, oraya gidiyor.
Bir saniye bir şeye bakmam lazım. Kırmızı ışınlayıcı nereye gidiyor dedin?
Kırmızı ışınlayıcı bizim yaktığımız yerin üst tarafına gidiyor herhalde. Oraya gitti. Yani şu an e, benim bulunduğum yer bu orta tarafta kristallerin bölgesi vardı ya, oraya gö- görün, görüyor.
Hı hı.
Ay, konuşamadım.
Ya şey bu işte e, fırının olduğu yerin yukarısında kırmızı ışınlayıcı şu an.
Heh, evet.
Diğer tarafı da sarı kutuya bağlı.
Mavi. Evet.
Olmazsa ben tüm cesetleri götüreyim, son partiyi götürüyorum. Bunu da götürünce ışınlanarak çıkayım, yanına getireyim yukarıya. Sen temizliğe başla.
Ama işte sen uzakta kalacaksın. Kırmızı şeyden.
Yok yok, direkt e, ışınlayıcı alacağım, aşağıya atlayacağım, asansörle yukarıya çıkacağım.
Peki.
Hop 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 şöyle. Bu arada burada bir sürü kutu var ya, yığın. Şöyle bunların hepsini şey yapmamız lazım. Dizmemiz lazım haritadan çıkmadan önce.
Düzen aynen.
Düzenli bir şekilde koyalım, öyle çıkalım.
Çok pis kasıyor.
Aynen, çok fazla eşya olduğu için kasıyordur. Bir de en büyük haritalardan birisi bu. Hatta en büyük harita bu da diyebiliriz belki. O yüzden sıkıntılı bir harita.
Bilmiyorum.
Harita ne kadar büyükse zaten oyunda optimizasyon sıkıntısı olduğu için kasıyor.
Bir de şu kristaller patladığı için tamamen kasıyor.
Kırmızı kutulara bak, nizami bir şekilde dizmişiz kare kutuları da. Diğerleri şey, silindirler var ya, onlar birbirlerine kaynaşarak çıkıyorlar, dışarıya doğru taşıyorlar.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Daha kırmızı kutu gelecek. Silindir gelecek. Anam.
Evet. <laughs> Buralar dolu, her yer dolu.
<laughs>
Şimdi ben asansörle yukarıya çıkıyorum o ışınlayıcıyı bıraktığımız yere. Hop. Oyunun ses seviyesini birazcık kısabilirim. Çok yüksek gibi şu anda. Audio'ya gelelim.
Ben etrafı pislettim. <laughs> Sen gelmeden sileyim de şuraları.
Etrafı pisletmeye devam ediyoruz.
Ee, sen gelmeden sileyim de.
<laughs>
<laughs>
Artık bu haritayı bitirip yeni bir haritaya geçelim yahu.
Aynen.
Bu arada e, evet.
Bu harita güzel ama zor. Yani çok fazla büyük.
Aynen, çok büyük. E, bu arada Stardew Valley konusunda ne düşünüyorsun? Yeni güncelleme geliyor diyorlar. Yeni büyük bir güncelleme.
Yeni bir güncelleme mi geliyormuş?
Evet.
Ee, hiç fikrim yok. Eğer güncelleme gelirse, güzel olursa oynarız. Neden olmasın?
Bir de şöyle bir şey var. Stardew Valley'in yapımcısının yaptığı yeni bir oyun da var.
Evet ama o şimdi şey co op olmayacakmış galiba.
Evet. Hmm, o kötü oldu bak.
Ama co op yani zaten bu şey Stardew Valley'de ilk başlarda bildiğim kadarıyla, yanlış da biliyor olabilirim. Yani şey olmasın, sorun olmasın izleyiciler tarafından. Eskiden o da co op değilmiş. Sonradan hani buna mod falan yapıldı ya.
Evet.
Ondan dolayı co op'a dönmüş diye biliyorum.
<laughs> Aa, ananı.
Yani
<laughs>
şey yaparlar diye düşünüyorum. Mod yaparlar diye düşünüyorum o yeni çıkan oyuna.
Evet.
Ama ne zaman çıkacağını bilmiyorum yeni oyunun.
Yani eşli oynayabilmek için mod yaparlarsa zaten oynarız. Bir sorun olmaz.
Aynen. Ama ne zaman çıkacağını bil- bilmiyorum. Biliyor musun sen ne zaman çıkacağını?
Yani ne zaman yaparlarsa o zaman çıkar. Büyük ihtimalle hani bu sene haberimiz olduysa en az bir bir iki senesi var gibi
Yok, ben çok önceden beri biliyorum bu yeni çıkacağını.
yapılabilmesi için.
Yeni haberim olmadı.
Yeni haberimiz olmadı da en az bir bir iki sene sürer gibi diyeceğim de ananın böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Olamaz böyle bir şey.
Ne oldu?
Sarı kutuyu kaldırdım.
Ne?
Her içindeki her şey altından düştü.
Aa, <laughs> orası ya.
Sanki altı altı yokmuş gibi içindeki her şey alttan düştü.
Baga girmiş demek ki.
<laughs> Ya of, her yer şey oldu.
Ya içine şey koymuştum, kova koymuştum. Belki o sıkıştırmıştır diyeceğim de ne alaka?
Yani ne alaka? Ben şu an e, kutuları, hunileri, munileri
Kovayı da artık kova, kova ve sarı kutu iç içe geçmiş durumdalar. Çıkmıyorlar hiçbir şekilde.
yak. Öyle yak.
Bu şekilde yakmam lazım da şu an sarı kutunun içindeki tüm cesetler etrafa saçılıyor.
Ne oluyor be?
<laughs> Ne oldu?
Bug'a girdim. Ben de bug'a girdim. Saçmalık.
Biraz sıkıntı.
Şu an kutuları falan e, hani o silindirler kutuları falan var ya, onları hepsini aşağı atıyorum. Orta alanı oradan alırız.
Tamamdır. Ya şimdi tekrardan sarı kutu çıkaracağım.
Aa,
O düşen cesetleri toplayacağım, yıkayacağım. Bu arada kova göndereyim ışınlayıcıyla su.
sarı kova.
Su, su kovası gönderiyorum bir tane maviyle onu al. Sonra sarı kova da göndereceğim.
Ananı.
Hayır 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 ceset verme ceset verme.
Burada ne?
Tut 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 tut. Ya nasıl tutamıyorsun? Tutamadım ya.
Kristaller varmış burada. Tüh, parçalamak gerekecek.
Neyse oyun oyundan çıkmadan önce şey yapmamız lazım bu ceset ve <laughs> ceset demişim. Su ve kutu veren yer var ya sarı kutu.
Kutuları.
Bunların önüne bakmamız lazım ceset var mı diye.
Nasıl kırıyorduk ya? Nasıl kırıyorduk?
Benim şu an oyunum kasıyor hiç sebepsiz yere.
Heh.
Kasmaması lazım.
Evet, çünkü kristaller yüzünden. Aa, düştüm.
Bir milyon tane kristal falan mı düşürdün? Ne oldu?
Hmm.
Şu an oyun şu an sabit sabit altmış F P S'ten yirmi F P S'e düştü şu an.
<laughs> En üstten aşağı düştüm.
Böyle bir şey olmaz.
Benim, benim şu an öyle değil. Benim altmış iki. İyi. Benimki yaşıyor. <laughs>
Hayır, videoda da sıkıntı oldu. Ha, şimdi tekrar altmışa çıktı. Sen kristalleri toplayınca.
Kristalleri toplamadım ben hala.
Bir bekleseydin krist bir bekleseydin kristalleri ya.
Yere düşükler.
Şey yapmasaydın hemen.
Ya şey oldu, yanlışlıkla pıt diye vurdum. Düştüm. Baksana nereden.
Merhaba.
Bir tane alabilir miyim kutuyu? Sen onu yollayıver.
İki, bir tane yukarıya götür, bir tane de kendin al. Işınla daha doğrusu.
Yok, ben şu yerdeki şuraya düşmüş olanları da alayım.
Bir tane ışınla. Kot kutuyu yukarıya.
Tamam dur. Şuraya bir tane ışınlayacağız.
Ben de şurada yerdeki cesetleri falan toplayayım. Kovayı sarı kutunun içine koymam sıkıntı oldu. Sen bir şeyler yapıyorsun ama.
Işınladım işte.
<laughs> Şu bağırsakları da alayım.
<laughs> Ee.
Evet. Viscera'yı çekmişken Sardev'i de çekeriz herhalde.
<laughs>
Yeni güncelleme gelmeden önce çekersek iyi olur. Çünkü yaptığımız modlar bozulabilir diğer türlü.
Olabilir, evet.
<laughs> Modlar bozulursa eski versiyonu oynarız olmadı.
Evet.
Olur, fark etmez. Anam, bir sürü kutucuk atmışım yere kepçe.
Yani zaten çok fazla modumuz yoktu. beş on tane mod var. Onları da hemen hızlıca güncellerler diye düşünüyorum yeni versiyon için.
Yani inşallah güncellerler.
Günce Aynen gü- modları güncelleyene kadar da modları güncelleyene kadar da eski versiyonda takılırız bizim modların versiyonunda.
Çünkü güncellenmesi gerekiyor. Evet, bunları bir yoldan çeksek iyi olacak.
Evet, <laughs> sen çarpıyorsun herhalde.
Evet, takıp takılıp düşürüyorum hepsini.
<laughs>
<laughs> Daha doğrusu elinde taşımış olduğum şeyi düşünüyorum.
Şurada her yerde burası var ya, ceset oldu buralar.
<laughs>
Neyse temizledik. Şöyle. Bu haritanın bu arada e, alt kısmı tamamen bitti gibi. Sadece üst kısım var gibi. Bu arada ortaya sen kristal düşürmüştün diye hatırlıyorum. Sen düştün ya az önce.
Evet. Oraya kovada koydum işte ondan dolayı.
Evet.
Ee, ben kendimi yukarıya ışınlamak istiyorum.
Şu an anın şeye bakıyordum. Videoda sıkıntı var mı diye bakıyordum da <laughs> şeye çarptım ya. Kovaya çarptım.
Ee, dur şuradaki kovayı...
Neyse bu kovayı da üstüne koyalım kutunun.
Nereden gidiliyor be? Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Heh.
Ne oluyor? Ne oluyoruz?
Heh. <laughs> Kova, sarı kova e, beni şey yaptı.
Şey, şey diyorsun değil mi şimdi? Ay ne oluyor ne oluyor?
Ay ne oluyor, ne oluyor? <laughs> İhanete uğradım sarı kova tarafından.
<laughs> Ay.
Fırçalardan birini al bu arada.
Yukarıda vardı bir tane.
Aşağı ortaya attım.
<laughs> Gideyim alayım. Ya kardeşim her şey düşüyor. Ben gidiyorum, normal bunları da ayrı ayrı götürürüz. Bu yakacak eşyayı taşımak sıkıntı.
Şunu atsam aşağı nasıl olur? Hayır. Hayır ya. Düştüm.
Neye atsan aşağıya. Bu arada şey yapalım ya, bundan sonra küçük
Atmak yerine düştüm.
küçük küçük haritaları seçelim.
<laughs>
Oyunun optimizasyon sıkıntısı var ya, sıkıntı oluyor. Büyük büyük haritalarda
Ya büyük haritalar da güzel ama.
çok güzeller ama işte sıkıntı oluyor. Çünkü aşırı derecede eşya var haritalarda ve oyunun optimizasyon sıkıntısı olduğu için de sürekli kasıyor.
İşte hayır hayır. Bunda var. Bu kristallerden dolayı var. Öbürlerinde bu kadar aslında olmuyor. Yani gerizekalı.
Hayır, hatırlıyorsan bir tane lanet ettiğimiz bir karanlık harita vardı. Onda da kasıyordu. Çünkü onda da çok fazla eşya vardı.
O, bir de o. Bir de o. Bir de o.
Onu zaten hiç oynamayacağız. O full karanlıktı.
Aynen.
Ee, nerede süpürge var demiştin, hemen alayım.
Orada bir yerde var işte, attım oraya.
Tamamdır.
<laughs> Şunları da bir yandan.
Süpürgeyle hemen şey yapalım. Kristalleri bir an önce yakalım da oyunumuz kasmasın.
Aynen öyle. Ben tepeden daha dökeceğim herhalde biraz kristal.
Hop şöyle.
Ondan dolayı haberin olsun. Sen buradayken hallediver. Hatta gideyim onları kırayım daha hızlı olsun. Nerede?
Biz bu tepedeki kristalleri şey yapmıştık diye hatırlıyorum ya.
Kırmızı.
Süpürgenin şeyin üstüne çıkmıştık. Kutunun üstüne çıkmıştık.
Ama işte ulaşamadığımız bir yer varmış demek ki. Ondan dolayı.
Yok, bizim kayıt geriye döndü ya, otomatik kayda döndük ya. Şu an şey yoktur.
Hmm.
E, aşağıya düşebilecek kristal yoktur. Yuk Hayır, onu aşağıdan yukarıya getirsek olmaz mı?
Bak şurada var.
Ama yukarıdan aşağıya getirip yaksak olmaz mı onu? Kutunun içinde.
Ama kırmamız gerekiyor. Kırmamız ondan dolayı.
Tamam işte kıracaksın, sarı kutuya koyacaksın. Öyle değil mi?
Etrafa saçılırsa aşağı giderse onları diyorum.
Gitti.
Heh, tamam.
<laughs> Öyle bir vuruyorsun ki.
Aa, ben de gittim.
Gel aşağıya düşmüşken bari topla.
Ama orada bir tane kalmıştı. Yine kırılacak.
<laughs>
Neyse.
Vah vah vah. Tamam çık yukarı çık. Koş koş yukarı koş.
Şu orta tarafta da kırık var.
Tamam hepsini toplayacağım ben şimdi. Burada bir tane daha süpürge var bu arada. <laughs>
Yak gitsin. Bende var. Ee, ışınla beni. Neydi? Scotty. Scotty miydi? Neydi lan?
Işınlayıcı.
Işınla beni. Bunun adı ne olsun?
Hani özel isim vermeye gerek yok bence.
Pıt pıt.
Duygusu oldun.
Pıt pıt. Işınla beni.
Duygusu olduğunu da sanmıyorum ben.
Brrrr.
<laughs> Işınlayıcının.
Her şeyin bir duygusu vardır.
Yani sanmıyorum. Hop
Dedi ve olmadığını öğrendi.
hop.
<laughs>
Yani <laughs> ismi neydi bunun? Işınlayıcı.
Pıt pıt. <laughs>
Pıt pıt. Hop şöyle. Bu arada cidden oyun güzel oyun ama biz oynamak için birazcık geç kaldık galiba bu oyunu.
Aa, düşme. Ah, hayır. Kırılmadan almam lazım. Kırılmadan almam lazım.
Hmm.
Kırıl. Ee, bunun arasına gir.
Yeni
Heh, tamam.
aşağıya, aşağıya düşen oldu mu?
Aşağı düşen oldum işte. Ona bakıyorum şu an.
Her yerde bir şey var be. Bunları büyük ihtimalle biz yukarıdan attık aşağıya. Burada bir şey yokturdu çünkü. Kutu mutu. Keşke ışınlayıcıya koyup ışınlasaydık direkt bunları ha. Ne diyorsun?
O, öyle olmuyordu. Hatırlıyor musun?
Kutuları ışınlayamıyor muyuz?
Kutunun içindekiler ışınlanmıyordu. Ana nasıl?
Hayır, bunlar sadece kutu ve silindir. Kırmızı kutu ve kırmızı silindir. Onları diyorum.
Ee, şunun içindekini nasıl alacağım?
Yukarıdan aşağıya atmışız. Nasıl alacaksın?
Takılı kaldı orada.
Yani beş yüz saat olan sensin, sen bul.
Hiç buraya girdiğini görmedim ben ondan dolayı. Gel buraya.
Geleyim mi? Işınlanayım da geleyim dur.
Sen değil. <laughs>
<laughs> Hadi be.
Lan, lan çık.
Yukarıya çıkacağım. Seni bekliyorum.
Heh, kırdım orada bir şey ama ne kırdım bilmiyorum.
Vallahi zaten yüzde yüz yapamayacağız bu haritayı. O yüzden <laughs> ya yürüdüğün yerden bakmıyorsun.
Aa! <laughs>
Sürekli yukarıya çıktın dört kere beş kere aşağıya düştün ama.
Aa, buraya takılıp takılıp duruyorum. Ee,
Işınlayıcıyı direkt aşağıya mı koysaydık? Düştüğün anda ışınlardın yukarıya.
getireyim mi? Dur burada burada.
Yok yok, burada zaten çok yakın.
Heh, gidiyorum.
Hadi seni göndereyim. Bay bay.
Bay bay. Aa, öldüm.
Oo! Oha! <laughs>
<laughs>
Oha!
Nasıl öldüm ya?
Burada videoyu görmen lazım. Bunu görmen lazım kesinlikle.
Öldürdün beni. Öldürdün beni.
Ç- Çok kötü oldum be. Bu arada az önce erkek, kadından erkek oldun şimdi.
Bunlar bunlar benim cesetlerim.
Az, az önce kadından erkek oldun şimdi.
<laughs>
Kötü haber.
Ama bunu olacağını biliyordum. Öleceğimi biliyordum.
Yani havaya uçtun. Bunu kesinlikle görmen lazım.
Öleceğimi biliyordum.
Bunu hatta şey yaparım. Shorts yaparım. İzlersin.
Ah, öldürdün beni.
Hop şöyle kafanı falan da toplayalım.
Ver lan kafama. Onu şeye götüreceğim.
Ya ben pa- patlamanı beklemiyordum. Bildiğin patladın. Vücudun patladı bildiğin.
Demek ki on kere ışınlanamıyormuşum. Ben arda arda üç kere ışınlanmıştım.
Belki de şans şans eseri patlıyorsundur belki de.
Ya da belki de şeydir. üç kere hak veriyordur.
Hayır, misal şeydir. yüzde yirmi şansla patlıyorsundur. Vücudun patlıyordur.
Ah evet aynen aynen.
Senin yüzde yirmi şansına denk geldi ama ben patlamanı beklemiyordum. Bildiğin vücudun havaya uçtu. Her yerin. Kolların, bacakların, ellerin hepsi ayrı ayrı patladı. Tam bir vahşet ya bu oyun.
<laughs> Evet bir kere daha deneyeyim mi?
<laughs>
Ay.
Bir, bir, yine aşağıya mı düştün?
Patlamadım. Patlamadım bu sefer. Burada kırmamız gereken şey varmış.
Evet, kulaklar için saygı duruşu.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Herkesten özür dilerim.
Şöyle buralara bakayım da bu kutuları kesin biz attık ya yukarıdan, burası bomboştu.
Orta tarafı ben attım evet.
Hmm, burada bir su var, su gönderiyorum yukarıya.
Pis mi temiz mi?
Temiz herhalde.
İnşallah temizdir.
Şey herhalde.
<laughs> İnşallah temizdir.
Temiz herhalde.
O nasıl patladım ben ya?
Şey ya. Burada bir tane daha su varmış. Bunu da göndereyim yukarıya. Sen çıkardın herhalde bu ikisini ya.
Ee, birini ben evet ben çıkarttım.
Anan ya of. Öf.
Devirdin değil mi?
Çıldıracağım ya. Devirmedim. Işınlayıcının üstüne koyarken kovayı ışınlayıcı böyle bir şeyler oldu. Işınlayıcıyı havaya kaldırdım.
Bir de ış,
Kova düştü.
bir de şöyle ışınlamış olduğun suyu ben almadan başka bir şey ışınlayamazsın. Işınlarsan ışınlamış olduğun şeyi de geri gönderirsin.
Hayır, iç içe girip çarpmıyorlar mı birbirlerine?
Alırsın. İşte çarparsa orada şey olabilir. Bozulabilir. Ben bu arada aldım o. Şimdi yeni bir su gö- göndermek istiyorsan gönderebilirsin. Ah.
Benim bildiğim bir şey varken ışınlayıcıda ışınlamıyor direkt. Işınlarsa da herhalde şey oluyor. İç içe geçiyorlar herhalde.
Aynen öyle.
Mesela kutu gönderirsek çarpıp düşerler.
Şimdi orada ne var?
Deneyelim mi?
Hayır. <laughs> Bug'a, bug'a girmesini istemiyorum.
Sarı kutu koy misal kırmızı ışınlayıcıya.
Sarı kutu sarı kutu e, boş kutu koyman gerekiyor. Dolu koyarsan almıyor.
Tamam tamam, boş boş. Boş boş.
Yok ki boş burada. Yok yok. Yok.
Hmm, ne?
Yok. Yok.
Göndereyim o zaman. Gönderdim.
Gönder, sonra yeni bir tane daha gönder. Bakalım oluyor muymuş onun.
Bakayım. Bir tane daha alayım. Sen izle oradan. Bir tane daha sipariş ediyorum.
Bir dakika.
Ha, ananın senin ben derdini bacını. Oha! Senin cesedinden daha fazla ceset düştü buraya tek seferde.
Ne oldu? Ne yaptın?
Ve tekrar düşüyor.
Eh.
Ve tekrar düşüyor. Olamaz. Haritada bu kadar ceset yoktu. Ya git. Aldığım kutunun içine girdi. Kol çıkmıyor. Ya arkadaş. <clears throat> Gönderiyorum.
Gönder bakalım. İzliyorum.
Gönderdim.
Benim sarı kutu gitti. Sarı kutu geldi.
Ha, buradaki oraya gitti, oradaki buraya geldi.
Evet. Alıyorum kutuyu.
Tam oradakini al da bunu da göndereyim. Ya da göndermeyeyim, ben bunu kullanayım.
Aldım. Göndermek istersen gönder. İstemiyorsan gönderme.
Ben, ben
Çok da önemli değil.
bunu kullanıyorum. <laughs> Çok uzatmayalım.
<laughs>
<laughs> Söyleyecek bir şey bulamadın herhalde. Hop şöyle. <laughs>
Evet.
Allah.
Havayı. <laughs> Abu, abu.
Bir, bir aşağıya gelsene. Yanıma gelir misin?
Aşağı mı atlayayım? Atladım.
Aynen, aşağı atla, yanıma gel.
Ben
Şuradan da bir tane su kovası alayım.
şuradan sarı kutu. Sarı kutu diyorum şey. Ana. Oradan gel. Böyle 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 böyle.
Neredesin?
Yanındaydım az önce sarı kutunun olduğu yerde.
Öyle mi?
S- Evet seni bekliyorum.
Ben seni görmüyorum.
Hop şöyle.
Heh, gördüm.
Ne oldu? <laughs> Şurayı temizleyelim daha.
Ne yapayım? E, temiz.
Temizledim çünkü.
E ben niye geldim?
E, videoyu bitireceğiz. Aha bak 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 cesede bak.
Ha.
Kana bak.
Aa, benim kafam. <chuckles>
Se- senin kafan mı?
Benim kanım.
Ha tamam. <laughs> Gel şöyle ortaya geçelim güzelce.
<chuckles>
Hop şöyle bakayım.
Dur.
Ortaya zıplayabiliyor muyuz?
Su su su.
Yok. Hmm. Senin karakterin erkek olmasaydı iyiydi. Çok kötü bir dayıya dönüştün.
Ben dayı.
Tamam dayım poz ver o zaman. <laughs> Poz ver bakayım şöyle kutuların üstüne çıkıp şöyle mor şeyi de alayım. Olmazsa. Ya da böyle olsun. Ya da şöyle ya da böyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Gelecek bölümlerde görüşmek üzere diyelim.